Bitkilerde kükürt eksikliği. Azot eksikliğinde olduğu gibi kükürt eksikliğinde de büyüme yavaşlar, yapraklar dökülmeye başlar, tomurcuklar solgunlaşır, çoğunlukla zayıf patlar veya kurur. Protein sentezi yavaşlar ve verim azalır. Bitkinin genç yapraklarında zayıflık ve sararma görülür. Çözüm olarak hemen sülfatlı gübreler ya da sıvılaştırılmış kükürt uygulanmalıdır. Bitkilerde kükürtün görevleri. Kükürt, metinoin, sistein veya ve sistin gibi amino asitlerin yapısında da yer aldığı için organik bileşiklerin yapısında bulunur. Canlıların temel yapılarından olan hormon, enzim ve proteinlerin sentezinde rol oynar. Kükürt, bitkiler tarafından alındıktan hemen sonra bir takım bileşiklere dönüşür. Bitki bünyesinde N P K gibi faal ve hareketli olan kükürt minerali, diğer biyokimyasal tepkimelerin meydana gelmesine, nitrat ve karbonhidrat metabolizmasının hızlanmasına katkı sağlayarak bitki için enzim gö- görevi de yapar. Yüksek pH'lı topraklarda pH düşürmek için de kullanılır. Bitkilerde kükürdün önemi. Kükürt de magnezyum ve kalsiyum gibi ikinci derece makro elementlerdendir. N P K yani azot, fosfor ve potasyumdan sonra bitkilerin en fazla miktarda ihtiyaç duyduğu ikinci derece makro elementler dediğimiz üç element magnezyum, kalsiyum ve kükürttür. Anadolu toprakları çoğunlukla kireçli olduğu için kalsiyum eksikliği pek görülmez. Hatta Anadolu'da kireç fazlalığı ve buna bağlı olarak toprak pH'sının yüksek olması tarım sektörünün baş belasıdır. Tek çözümü humik ve fulvik asitlerdir. Toprağa doğrudan bolca leonardit kullanmak ya da leonarditi potasyum hidroksitle çözerek humat yani sıvı humik asit şeklinde bolca kullanmak bu belayı tarımın başından def eder. Kükürt kullanmak da kirecin çözünmesinde ve toprak pH'sının düşürülmesinde etkilidir. Kükürt bitkiler tarafından sülfat anyonu şeklinde alınır. Amonyum sülfat, potasyum sülfat, çinko sülfat heptahidrat, magnezyum sülfat heptahidrat, demir iki sülfat heptahidrat şeklinde yaygın olarak uygulanan bu bileşiklerin hepsi de kükürt içeren gübrelerdir. Piyasadaki isimlerinde genellikle heptahidrat deyimi kullanılmaz. Sadece sülfat şeklinde bilinir. H iki S O dört yani sülfürik asit de bazen bir kükürt kaynağı olarak kullanılıyor. Bütün bu gübrelere rağmen toprağın kükürt ihtiyacı tam- tamamlanamadığı için çiftçilerimiz bunların yanında bolca granül toz kükürt kullanırlar. Ancak granül kükürdün önce oksitlenmesi, sonra sülfitlere ve ardından sülfatlara dönüşmesi seneler alacağı için toprağın acil kükürt ihtiyaçları için hazır sülfatlar kullanılıyor. Son yıllarda sıvı kükürt kullanımı teşvik edilmiş olup çiftçilerimize yüksek fiyatlarla sıvı kükürtler satılmaktadır. Bu konuda geç kaldığımız için üzgünüz. Sıvı humik asitte olduğu gibi sıvı kükürdün de ucuza mal edilmesi için çabalarımız sürmektedir.
Sülfat şeklinde üretmek ileri teknoloji gerektirdiği için tiyosülfat şeklinde üretilmesini destekleyen bilgileri çiftçilerimize ulaştırmaya, tarımda maliyetleri düşürmeye gayret edeceğiz. Denemelerimiz sonuçlandığı zaman inşallah hemen bu bilgileri sizlerle paylaşacağız.